Semih Yalçın Ümit Özdağ arasındaki, daha doğrusu MHP ve Zafer Partisi arasındaki Evet, en son Semih Yalçın yine çok sert sözlerle Ümit Özdağ'ın babasının Sayın Alparslan Türkeş'i arkasından bıçakladığını benzetme yaparak söylemiş, ortada bıraktığını söylemiş.
Ajan tartışması.
Bu galiba daha uzunca sürecek gibi bu atışma. Bir de yani hani ben bir gazeteci olarak aslında bu eleştirimi bilmiyorum ama Ümit Özdağ ve Semih Yalçın o atışmasındaki o dile çok yabancı biriyim. Yani hani kaç kilolu, kaç ciğerim var, kaç kilo bilmem böbrek, bu tarz şeyler söyleniyor ve başka bir şey yani hani çok uzak.
Tartışmanın ötesine taşıp
Mesela ben not alamadım. Yani hani Ümit Özdağ şunu söyledi, Semih Yalçın da bunu söyledi diyebilecek cümleler yok orada. Tamamen artık hakarete giriyor. Ve ben her zaman şuna inanıyorum. Siyasetin bir dili olmalı. Naif. Yani hani siyasetçi, devlet adamı, yönetmeye aday insanların diline çok dikkat etmesi gerekiyor.
O zaman şöyle olur işte, Semih Yalçın açıklama yaparken örneğin Ümit Özdağ hakkında dedi ki bip, şöyle dedi bip, <laughs> bip bip diye gitmek lazım.
Yani Onun dışında bir de çok dil Şey, ya ben not alamadım.
Dil, üslup çok değil mi? Evet.
Kaç kilo ciğerim var bilmem yani.